Vazgeçiyorum. Çünkü bana kimse inanmıyor. Birileri sana inanmadığı için vazgeçiyorsan önce sen kendine inanmamışsın demektir. Önce biz kendimize inanacağız. Çıktığımız yolda ne diyoruz? Taşlar konulacak. Birileri dur gitme yapamazsın deyip engel olacak. Ama biz onlara rağmen devam ediyorsak kendimize inanıyoruz demektir. Ben şunu yapacağım ama yapamıyorum. En yakınım şu ya, bana o bile inanmıyor. İnanmasın. Bu senin değil, onun problemi. İnsanlar yapamadıklarını karşısındakinin yapma niyetinde olduğunu gördüklerinde yapama diye karşısında dururlar. Çünkü ben yapamadıysam sen niye niyetleniyorsundur kafasındadır ya onlar. Onlara rağmen biz devam edeceğiz. Kendimize inanarak devam edeceğiz. Engel olmaya çalışacaklar. Onlar yoldan döndürmeye çalışacaklar. Onlar bizim motivasyonumuzu dibe çöktürmeye çalışacaklar. İnsan olan nedir? Bana çıktığım yolda destek olandır. Artısıyla eksisiyle gösterendir. Engel olan değildir. Eğer biri sana çıktığın yolda bir şeyi gerçekleştirmek isterken engel oluyorsa sakın ona iyi insan deme. Dinlemiyor bile, görmüyor bile. Odaklandığı tek şey o yapmamalı. Jacques Derrida'nın dediği gibi. Seni sevmeyenleri üzmek istiyorsan çıktığın yoldan dönme. Çünkü onları üzecek olan şey senin başarındır. İşte o noktada senin yapacağın şey inatla, kendine inanarak devam etmek. Başaracaksın. Herkese ve her şeye rağmen devam edersen kendine inanarak başaracaksın. Anlaştık mı?